Sıradaki konumuz kağıtlar. Bilinmesi gereken bir diğer konu. Bu videomuzda, bu dersimizde arkadaşlar kağıtları, kağıtlar üzerinde uyguladığımız çerçeveleri ve antetleri anlamaya çalışacağız. Önce kağıtlar. Başlamak istediğim kağıt A4 kağıdı. A4 kağıdı arkadaşlar günlük hayatımızda en sık karşılaştığımız kağıt. Fotokopi kağıdı olarak bildiğimiz kağıt. Bu kağıdın ebatları dikey yani kısa kenarı 210, uzun kenarı 297 milimetredir. Yatay tutuş pozisyonuna göre adı yatay kağıdı, dikey tuttuğunuzda adı dikey A4 kağıdı olarak geçer. Bir A4 kağıdını eğer ortadan ikiye ayıracak olursanız elde edeceğiniz yeni küçük kağıt A5 kağıdıdır. A5 kağıdını belki kimlik fotokopisi falan çektirirken görmüş olabilirsiniz. A4 kağıdını alıyorum. Yatay durumda tutuyorum A4 kağıdını. Eğer iki A4 kağıdı büyüklüğünde bir kağıdınız var ise burada uzun kenarları üst üste gelecek şekilde, yani yeni bir kağıdınız olacak. Bu sefer şu dikey kenarı 210 artı 210 420 mm. Kısa kenarı 297 mm olan yeni bir kağıdınız olur ki ona da A3 kağıdı diyoruz. Bir A3 kağıdı yanına bir A3 kağıdı daha eklerseniz ortaya çıkacak olan yeni kağıda A2 kağıdı diyoruz. A2 kağıdından iki tane yan yana getirdiğinizde A1 kağıdı elde etmiş olursunuz. İki tane A1 kağıdını yan yana getirecek olursanız bu büyük, en büyük kağıdın adı da A0 kağıdı olarak geçer. Ebatlarını kısaca hesaplayabilirsiniz. Örneğin A0 kağıdının kısa ebatı 840 mm, uzun kenarı 1188 mm yapar. Elimizde A4 kağıdı var. A4 kağıdından şöyle dikey pozisyonda 4 tane yan yana koyarsak 840'a ulaşırız. Yatay olarak 4 tane yan yana koyarsak 1188'e ulaşırız gibi. Buradan hareketle A4, A5, A6 kağıtların ebatlarını, A3, A2, A1 kağıtlarının ebatlarını kolayca hesaplayabiliriz. Bütün dünyada kullanılan kağıt ölçüleri standartları bu şekildedir. Kağıtlarda kullandığımız çerçevelere gelince arkadaşlar, şimdi teknik resimde kullanılan kağıt çerçeveleri için belirlenen format, kağıtları önce görünür duruma getireyim. Dosyalanacak biliyorsunuz bu kağıtlar. Şu anda A4 kağıdı görünüyor burada. Aslında A4, A5 veya A3, A2 olmasının bir önemi yok. Buradaki kenarlardaki boşlukların bütün kağıtlar için geçerli olduğunu söylemeliyim.
Dosyalanırken zımbalama payı okuma yönü dikkate alınarak, yani şuradaki geniş alan, bakın 20 mm bırakılan boşluk zımbalama payı, dosyaya takılma payı. Dikey A4'te solda, dikey kağıtta diyeyim daha doğrusu, sol tarafta, yatay kağıtta üst tarafta olacak şekilde okuma yönü dikkate alınarak üst tarafta 20 mm, sol tarafta 20 mm. Diğer 3 kenarda ise 5'er milimetre boşluk bırakılarak uygulanıyor. Kağıtlarda kullanacağımız çerçeve ölçülerimiz bunlar. Dediğim gibi şu anda A4 kağıdı ölçülerini görüyorsunuz ama A3'te de A2'de de A5'te de aynı ölçülerin kullanıldığını söylemeliyim. Geçiyorum konuyu. Teknik resim kağıtlarımızda bir de koordinat sistemi var. Bizim standartlarımızda, TS standartlarında uygulanmıyor ama özellikle yabancı menşeli DIN formatlı kağıtlarda sıklıkla karşınıza çıkacak. O yüzden konu anlatımı içerisine dahil ettim bu konuyu da. Karmaşık resimler genellikle A4'ten büyük ölçülü kağıtlarda hangi bölgenin tarif edildiğini bulmayı kolaylaştırmak için kullanılıyor. Örneğin kağıdın çerçevesine burada 1, 2, 3, 4 yukarıdan aşağıda ABCD şeklinde isim veriliyor. Tıpkı satranç tahtası gibi numaralandırılıyor. Bunlar koordinatları belirlemek, tarif etmek, anlatmak için kullanılıyor arkadaşlar. Örneğin şu bölgeyi tarif etmek için ne diyoruz? F6 bölgesi diye kolayca, özellikle yüz yüze olmayan görüşmelerde, telefon görüşmelerinde tarif etmek için tarifi oldukça kolaylaştırıyor. Örneğin şöyle bir çizim üzerinde bir rulmandan ya da tekerlekten bahsediyorum. Arkadaşıma tarif edeceğim. İşte şu tekerlek, solda üstte gördüğün tekerlek neresi tarif edemiyorum. Oysa koordinat kullanırsam derim ki D7 bölgesi içerisinde yer alan şuradaki rulmanlı tekerlek dediğim zaman ne demek istediğimi daha rahat bir şekilde bulacaktır. Nereyi tarif ettiğim gayet kolay anlaşılır bir hal alıyor. Şimdi teknik resimde kullanılan antetlere bakacak olursak genellikle 3 tane antet kullanıyoruz arkadaşlar. Bunlar eğitim anteti, montaj anteti, bir de parça imalat anteti olarak adlandırılıyor. Burada ölçüleri veriliyor. Eğitim anteti için bu, montaj anteti için bu, detay resim anteti ya da parça anteti olarak da bu kullanılıyor. Bu antet ölçülerini videonun altına yerleştireceğim, alabilirsiniz. Şimdi bu antetlerde özellikle şu kısım oldukça önemli. Bakış yönü, kullanılan standardı ifade etmeliyim. Şimdiden bahsetmiş olalım. Eğitim anteti için bunu, montaj anteti için şurada gördüğünüz eğitim antetinin üstüne parça listesinin yerleştirildiği anteti göreceksiniz. Üçüncü olarak da bir parçanın tek başına resmedildiği imalat için kullanılan antet olarak bunu söyleyebilirim. Tabi sadece bunlar değil. Bunun yanı sıra tolerans anteti vesaire de kullanıldığı oluyor. Yana küçük bir tablo çizilip hangi toleransın ne olduğunu kolayca anlatabilmek için bazı antetlerde yerleştiriliyor. Cetvelden okumadan direkt oradan değerlere bakın anlamına gelecektir. Peki çoğu firma bu standart antetler dışında kendilerine özelleştirdikleri antetleri de kullanabilmekte. Bu antetler için firmanın hangi ülke normlarına tabi olduğunu bilmek gerekiyor. İşte karşılaşabileceğimiz bazı antetler bunun gibi, bunun gibi. İşte bakın burada tolerans anteti koymuş mesela. Arkadaşımız burada bunun gibi antetlerin yanında sağında solunda bazen böyle küçük tolerans antetleri de gördüğümüz olacaktır. Bunun gibi arkadaşlar hani bizim bildiğimiz standart antetler dışında farklı şekillerde uygulanmış antetlerle de karşılaşabilirsiniz. Peki bu dersimizde burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde devam edelim.